Arkadaşlar. Olumsuz pekiştireçten yolumuza devam edelim. Organizmayı rahatsız eden uyarıcıların ortamdan kaldırılarak istenilen davranışın görülme olasılığını artırma olumsuz pekiştirmedir. Organizmayı rahatsız eden uyarıcı ise olumsuz pekiştireç olur arkadaşlar. Örneğin dişi ağrıyan birisine, dişi ağrıyan birine ağrı kesici vermek olumsuz pekiştirmedir. Diş ağrısı ise olumsuz pekiştireçtir. Şimdi arkadaşlar ağrı ortadan ne yapıyor? Kalkıyor. Ağrı ortadan kalktığı zaman da ben rahatlıyor muyum? Evet. Rahatladığım zaman da oh be diyor muyum? Evet. O zaman nedir arkadaşlar? Bu olumsuz pekiştireçtir diyeceğiz. Peki. <clears throat> Güneş ışığından korunmak için güneş kremi, kremi sürmek olumsuz pekiştirme. Güneş ışığı ise olumsuz pekiştireçtir burada. Şimdi bakınız, güneş ışığından korunmak için güneş kremi, kremi sürmek. Yani güneşin, güneş ışığının zararları ortadan kaldırılıyor, değil mi? Yani demek ki ben güneş ışığından, yani güneş ışığından korumak için güneş kremi sürüyorum ya. Demek ki önceden arkadaşlar, önceden güneş ışığında fazla durmuşum. E, işte yanmışım ama akıllanmışım. Artık güneş ışığından korumak için güneş kremi ne yapıyorum? Sürüyorum arkadaşlar. Evet, bir başka örneğimiz. Otomobilin kaynamaması için, <clears throat> oto, pardon, otomobilin kaymaması için kar lastiğinin takılması olumsuz pekiştirmedir arkadaşlar. Niçin? Çünkü otomobilin kayma ihtimali ortadan kaldırılıyor. Demek ki arkadaşlar başıma böyle bir olay geldi. Demek ki otomobil kaydı, kar lastiği kullanmadım. Başıma böyle bir olay geldi. Ve bundan sonra benim başıma böyle bir olay gelmemesi için ne yapacağım arkadaşlar? Kar lastiği otomobiline takacağım. Burada kar lastiğinin takılması olayını olumsuz pekiştirmeyeceğiz. Otomobilin kayması ise olumsuz pekiştirme, pekiştireçtir arkadaşlar. Olumsuz pekiştirme. Şimdi baktığım, pardon, otomobilin kayması ise olumsuz pekiştirme, pekiştireç. Otomobilin kayma ihtimali ortadan kalktı mı? Evet. Rahatladım mı? Evet. Peki. Yüksek sesle, yüksek sesle müzikten rahatsız olan bir öğrencinin kulaklık takması olumsuz pekiştirmedir arkadaşlar. Dikkat. Yüksek sesle müzikten rahatsız olan bir öğrencinin kulaklık takması. Şimdi kulaklık takarsam yüksek ses ortadan kalkar mı? Evet. E, yüksek ses ortadan kalkarsa <clears throat> ben mutlu olur muyum? Evet. Ben rahatlar mıyım? Evet. O zaman yüksek sesle müzikten rahatsız olan bir öğrencinin kulaklık takması olumsuz pekiştirmeyken yüksek ses olumsuz pekiştireçtir. Diğer bir örneğe geçelim. <clears throat> Kolu kırılan birinin kolu zarar görmesin diye e, kolunun alçıya alınması olumsuz pekiştirmedir arkadaşlar. Bakınız, kolu kırılan birinin kolu zarar görmesin diye. Burada demek ki şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Kolu kırılan birisin, kolu kırılan birisi, tamam mı? Ee, zarar görmesin diye. Yani alçıya alınması olumsuz pekiştirmeç dedik ya. Kolun zarar görmesi olumsuz pekiştireç dedik ya. Yani kolun zarar görme durumu ortadan kaldırılmış oluyor arkadaşlar diyeceğiz. Evet. Ee, bunların hepsi arkadaşlar olumsuz pekiştirece bir örnektir. Sonuç itibariyle olumsuz pekiştireçte ne vardır? Sonuç itibariyle orada organizma mutlu oluyor. Yani ben mutlu oluyorum. Oh be diyorum arkadaşlar. Ama dikkat edin, sonuç itibariyle davranışımın sıklığını ne yapıyorum? Artırıyorum. Başka bir örnek vereyim arkadaşlar. <clears throat> Sınıftayız. Sınıfta yaramaz bir öğrenci var. Ben ders anlatıyorum. Yaramaz bir öğrenci var. Ve bundan dolayı biz anlayamıyoruz. Doğru mu? Peki arkadaşlar. Benim o öğrenci işte e, idareye götürmem ya da sınıftan atmam ne olur arkadaşlar? Baktığımız zaman olumsuz pekiştireç olur. Bizim için.